Yeni doğan kız çocuğunun yaşam boyu meme kanserine yakalanma riski yaklaşık %12'dir. En çok kullanılan meme kanseri risk değerlendirme modeli Gail risk analiz modelidir. Meme kanseri riskini arttıran durumlar genelde östrojene maruziyetle ilişkilidir. Buna göre erken adet görme, geç menopoza girme, ilk doğumunu geç yaşlarda yapma, obezite bunlara örneklerdir. Östrojen maruziyeti dışı risk faktörler ise ailede meme kanseri olması, genç yaşta göğüs duvarına radyoterapi almış olmak ve alkol kullanmaktır. Meme kanseri için yüksek riske sahip bireyler şunlardır. Gail risk değerlendirme analizi 1.7 olanlar, 2 veya daha fazla menopoz öncesi meme kanseri olan akrabası olanlar, 10 yıl üzerinde östrojen ve progesteron tedavisi alanlar, mamografide dens memesi olanlar, aynı akrabada meme ve over yani yumurtalık kanseri olanlar ve erkek akrabasında meme kanseri olanlar, BRCA1 veya BRCA2 genetik mutasyonu pozitif olanlardır.